Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 26 Eylül haftasından bahsetmek istiyorum. Venüs Terazi burcuna geçecek, Merkür Retromuz bitiyor. Böyle güzel açılar var. Haftanın güzel günü, Cuma günü mutlaka kullanmakta yarar var. Ama aynı zamanda ayın geleceği derece özellikle baktığımızda Cuma ve Cumartesi İran'daki olaylar biraz hararetlenebilir, tansiyon daha çok yükselebilir. Böyle bazı handikaplar var ama bireysel olarak Cuma günü oldukça değerlendirilmesi gereken bir gün. Şimdi detaylara girecek olursak 26 Eylül haftasına ay özellikle Terazi burcunda ve yeni ayla başlıyoruz biliyorsunuz. Sabaha karşı çift 0.54 sularında 2 derece Terazi burcunda bir yeni ay meydana geliyor. Anın haritasında yengeç yükseliyor. Ülkenin natal Mars ile kavuşan bir yeni ay var ve yeni ayın en majör açısı Jüpiter'in karşıtlık yapması tam karşıdan. Bu da özellikle abartılara, özellikle yeme, içme, harcama, alışveriş, güzellik, aklınıza gelebilecek 2 derece Terazi burcu bireysel haritanızda hangi evdeyse o konularla alakalı bayağı bir abartılı bir süreçlere sebebiyet verebilir. Özellikle bunlara dikkat edeceğiz. Bununla alakalı bir video çektim. Zaten biliyorsunuz linkini de aşağıya bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Terazi yeni ayı bizi nasıl etkiliyor diye. Şimdi yeni ayın akabinde özellikle aldığımız kararları ayın hilal fazına geçmesiyle, yani ayın ışığını biraz göstermesiyle biz başlatıyor olacağız çarşamba, perşembe gibi. Ama dediğim gibi cuma aslında en elverişli gün. Cuma ele alırsak daha iyi olur. Eğer bu kararlarımız geçmişe yönelikse, çünkü Merkür retro yeni ay esnasında, ama yeni kararlarsa 2 Ekim ve sonrasında bu kararları gündeme almakta, aksiyona dökmekte fayda var diyebilirim. Şimdi günün ilerleyen saatlerine baktığımızda özellikle akşam saatlerinde Ay-Kiron karşıtlığı var pazartesi günü. Bu meydana gelerek biraz duygusal yaralanmalara ya da ilişkilerde bazı kalp kırıklıklarına neden olabilir. Buna dikkat edelim. Venüs'le Merkür'ün de kavuşum yapıp Plüton'la üçgen açı yapması pazartesi günü çok güzel. Güç ve irade sayesinde ilişkilerde ve sağlık konularında özellikle gerekli adımları atmamız konusunda bizi destekliyor olacak. Venüs-Plüto üçgenleri güzeldir. Yani ilişkilerde çok böyle otoriter olmaz da böyle daha yapıcı olabilirsek, Venüs'ün Başak Burcu'nda olduğunu düşünüp de sağlık, tarım ve yatırım konularına da bir bakabilirsek aslında hiç fena değil. Pazartesiyi güzel bir şekilde değerlendirebiliriz demek istiyorum. Salıya geldiğimizde Ay Terazi Burcu'nda yolculuğuna devam ederken sabah saatlerinde Ay-Mars üçgeni var. Bu da bizi daha aktif, iletişim odaklı, iş bitirici bir ruh haline sokacak. Bekleyen imza ve işlerimizi özellikle daha cesur adımlarla gerçekleştirmemizi sağlıyor. Hafta boyunca etkili olan Satürn-Uranüs karesi var. Bu yıl son kez gerçekleşerek aslında eski ile yeni düzenin çatışmasını, isyan, başkaldırı, tektonik hareketler, ekonomi piyasalarındaki deprem gibi de düşünebiliriz bunu.
Bu birazcık istikrar isteyen konularda bazı düzensizlikler getirebilir diyebilirim. Akşam saatlerinde Ay Plüton'la bir kare gerçekleştirecek ve bu da ilişkilerdeki güç çekişmelerine, böyle bazı kalp kırıklıklarına sebebiyet verebilir. Tavsiyem otorite figürleri ile mümkün olduğunca zıtlaşmamakta fayda var. Çünkü Ay 19.21'den itibaren tüm gece boyunca boşlukta olacak ve Plüto karesiyle boşluğa gireceği için aile içi çatışmalar, aile büyükleriyle olan konuşmalarda daha dikkatli olmakta yarar var diyebilirim. Çarşambaya geldiğimizde Ay Akrep Burcu'nda uyanıyor olacağız. Finansal konular, krizler, ilişki krizleri, kıskançlık ve kısıtlama gibi konuları kapsayan ayın huzursuz olduğu 2,5 günlük süreç bizleri bekliyor olacak. Analiz yapmak, derin araştırmalara başlamak bizi dedektif gibi bir bakış açısına sürükleyebilir. Ay Jüpiter 150'liği var. Bu da sabah saatlerinde dikkat eksikliğine, sürpriz gelişmelere ve ev kazalarına sebebiyet verebilir. Dikkat edelim. Mars-Satürn üçgeni özellikle derecesi derecesine çarşamba günü meydana gelecek. Gerçi hafta boyu geçerli ama derecesi derecesine çarşamba. Yani çarşamba gerçekleşmesi özellikle icraat isteyen konularda ve entelektüel araştırmalarda bizi yüreklendirebilir. Kendimizden yaşça büyüklerden de fikirler alarak yönümüzü çizebiliriz. Ayrıca ikiyüzlülük, yalandırıcılık, dolandırıcılık gibi gizli çevrilen işler de ortaya dökülebilir. Çünkü Mars 19 derece Bellatrix'te, ikiyüzlülükler demek biraz da burada. Siber saldırılara ve sanal dolandırıcılara da dikkat etmekte yarar var çarşamba. Sonuçta Merkür-Neptün karşıtlığının etkisi altına girdik. Yaklaşan açılar daha çok çalıştığı için. Bu sebepten her şeyi çok iyi sorgulayarak karar almakta yarar var. Sanal alışverişler, teknolojik aletleri zaten önermiyoruz. Merkür Neptün'de teknolojik dolandırıcılıklar da meydana gelebilir. Bunlara daha çok dikkat edelim derim. Ve bağışıklığı da biraz düşürebilir açıkçası. Perşembe günü Ay Akrep Burcu'nda yolculuğuna devam ederken <clears throat> sabah saatlerinde Güney Ay düğümüyle kavuşum yaparak bizi biraz güne melankolik, kayıplar ve nostaljik bir şekilde başlatabilir. Yani kaybettiklerimizi, kayıplarımızı hatırlayabiliriz, hüzünlenebiliriz ya da eski şarkılar dinleyebiliriz. Bağışıklığı düşürmemeye özen gösterelim çünkü akabinde Ay-Uranüs karşıtlığı meydana gelerek bize şaşırtıcı haberler almamıza neden olabilir. Yani gerek yer hareketlerinde gerekse finansal konularda özellikle burada ekonomik depremler daha çok görülebilir ve tektonik hareketler yaşanabilir gibi gözüküyor dünya çapında. Tansiyon dengesizlikleri de dikkat çekebilir özellikle. Fevri kararlar almamaya ve ipleri birden koparmamaya özen gösterelim. Çünkü Perşembe günü epey üzerimize geliniyormuş gibi sıkkın ve böyle baskılı hissedebiliriz. Onu söyleyeyim. Akşam saatlerinde ise Ay Neptün'ün üçgen açısı var. Bu da bizi daha rahatlatacak, ferahlatacak, arınmak adına bize bazı seçenekler sunuyor olacak.
Ruhsal çalışmalar yapabiliriz, hayır işleyebiliriz. Özellikle merhametli olmak kurtarıcı hareketler arasında yer alır. Yani su ile iç içe olabiliriz ya da mümkünse günü detoks yaparak geçirmek aslında çok daha faydalı olacaktır diyebilirim. Ve Perşembe günü günün diğer bir fenomen açısına gelecek olursak Venüs teraziye geçiyor. Aşk, ilişkiler, flört, özellikle hak, hukuk, adalet, diplomasi ve empati isteyen konular bir aylık süreçte daha çok böyle bizim ilgimizi çekiyor olacak. Harcamalar daha çok güzellik üzerine olabilir, kendimize bakım üzerine olabilir. İlaveten burada dediğim gibi güzellik, estetik ve ilişkiler daha çok önemli olacak. Merkür Retrosu'nun da bitmesini bekleyip aslında söz, nişan ve nikah tarihi gibi konularda önemli adımlar atılabilir ya da güzelleşebiliriz 2 Ekim sonrası. Cuma gününe geldiğimizde dediğim gibi haftanın en güzel günü. Ay Yay burcunda uyanacağız. İyimser, neşeli, hareketli bir ruh haliyle güne başlıyoruz burada. Sabah saatlerinde olan Ay Venüs sekstili sayesinde daha tatlı dilli, diplomatik ve yapıcı adımlar atılabilir özellikle. Ay Jüpiter üçgeninin de hakim olduğu gün genelinde kendimizi daha olumlu, işleri büyütme odaklı ve enerjik hissedebiliriz. Spor yapmak adına da destekleyicidir. Böylece haftayı toparlamak ve işleri hızlıca bitirmek daha kolay olabilir açıkçası. Akşam saatlerinde Ay-Güneş sekstili meydana gelerek bizi daha keyifli, sosyal, enerjik ve dışarıda planlar yapmamız adına teşvik edici olabilir. Sonuçta Ay ile Güneş'in sekstilleri ya da üçgenleri mantığımızla duygularımızın paralel ilerlemesi adına destekleyici olduğundan daha rahat hareket ederiz. Fikirlerimizi paylaşmak ve haddinden fazla harcama yapmak gibi durumlar da yaşanabilir. Aşırılığa kaçmayalım, aman derim. Cumartesi günü Ay Yay burcunda yolculuğuna devam ederken sabah saatlerinde Kiron'la üçgen yaparak bizi güne başlatacak. Bu da şifalanmak adına ruhsal ya da fiziksel olarak bazı çözümler elde etmemizi sağlıyor. Venüs-Jüpiter karşıtlığının etkisini özellikle hafta sonunda hissedeceğimiz için harcamalar, aşırı yemek yemek, lükse düşkünlük, fazla iyimserlik, tembellik gibi durumlar sıkça yaşanabilir. Satürn-Uranüs karesinin ise derecesi derecesine bu hafta sonu gerçekleşmesi de bize gösteriyor ki dünya çapında ekonomik ya da tektonik böyle hareketlenmeler, isyanlar, başkaldırılar, özellikle bu İran olaylarının hararetlenmesi gibi durumların yaşanacağını hafta sonu dikkat çekmekte açıkçası. Şimdi parasal konulara dediğim gibi dikkat etmek gerekiyor. Düzen değişikliği veya ani kayıplar gibi durumlar maalesef hafta sonu yaşanabilir. Ay-Mars karşıtlığının yaşandığı akşam saatlerinde ise agresif tavırlara, baş ağrılarına, fevri söylemlere ve ilişkilerde laf dalaşlarına dikkat etmekte fayda var. Özellikle sosyal medyada daha sakin, daha böyle nasıl diyeyim sansüre yakalanmadan tweetler ya da işte neler yapacaksanız dikkat edin ki sonra başınız ağrımasın. Bunu özellikle söylemek istiyorum.
Çünkü kendi kendimizi gaza getirerek özellikle ipleri koparmamakta fayda var. Çünkü Mars yine bu derecelerde retro yapacak arkadaşlar ve bu retrosunda özellikle pişmanlıklar duyabiliriz. Ya ben ne yaptım, nasıl pis gaza gelmişim diyebiliriz. Aman diyeyim, ağzınızdan çıkanlara dikkat edin cumartesi akşam özellikle. Şimdi gecenin ilerleyen saatlerinde Merkür'ün retrosunu tamamlayıp S dediğimiz stationary durağan pozisyona gelmesi, bir de Ay Neptün karesi de ekleniyor buna. Bize gösteriyor ki her duyduğumuza inanmayalım, spekülasyonlara gelmeyelim, dolandırıcılıklara, dedikodulara dikkat edelim. Teknolojik alet arızaları, internet kesiklikleri, bağışıklık sistemi zayıflıkları da maalesef cumartesi gecesi akşamı yaşanabilir. Dediğim gibi Mars bu derecelerde retro yapacağı için karar almamaya özen gösterelim. Merkür de S pozisyonda, aman diyeyim. Pazar gününe geldiğimizde ay boşlukta uyanacağız. Dinlenmek, tembellik yapmak, uyumak açısından oldukça güzel. Saat 10.38'den itibaren Ay Oğlak Burcu'na geçiyor olacak. Bizi daha ciddi, disiplinli ve hani birazcık da karamsar bir ruh haline sokabilir. Yaşlılar ön planda olacaktır. Bekleyen işleri halletmek, haftayı planlamak, bütçe yapmak adına kolları sıvayabiliriz. Ayın Oğlak Burcu seyrinden dolayı yöneticisi Satürn'e baktığımda Satürn'ün özellikle Uranüs'le karesinin daha da vurgulanarak ortaya çıkması liderler, yaşlılar ve ekonomiyle ilgili ve depremlerle alakalı şok edici gelişmelere burada mercek tutabilir. Bireysel olarak kemik, diz, diş, deri, eklem bu tarz ağrılara dikkatli olmakta yarar var. Romatizmal ağrılar da dahil. Vücudu fiziksel olarak fazla yormayalım. Zira görülmez kazalar ve kemik kırıkları, özellikle can sıkıcı durumlar bu tarz yaşanabilir. Merkür durağan pozisyonunda ve Neptün'e karşıtlık yapmaya devam ettiğini de göz önünde bulundurursak özellikle her türlü alım satım, yatırım ve sağlıksal risklerden uzak durmakta yarar var. Bağırsaklar da biraz böyle hassas olabilir açıkçası. Akşam üzeri ayın Venüs karşıtlığına özellikle de kare yapması da aşırılıkları arttırabilir. Harcama, radikal değişiklik ve tutamayacağımız sözleri vermekten lütfen uzak duralım. Evet, Kudi kamerayı devirmeden videoyu bitirmiş oldum. Gel gel gel. Çok mu çıkmak istiyorsun? Evet, bir selam ver takipçilerimize. Satürn-Uranüs karesine dikkat edin diyor, değil mi Kudiciğim? Değil mi anneciğim? Dikkat edin, evet. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Dolayısıyla siz de merhamet ve yardım sevginizi bu şekilde de belki biraz arttırmak istersiniz diye söylemek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Satürn-Uranüs karesine dikkat ediyoruz. Haftanın en güzel günü Cuma. İyi değerlendirelim ve siber saldırılara da lütfen dikkat edelim diyorum. Hoşça kalın.